Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Çok güzel bir villa tanıtmaya geldik. Villamız henüz bitmemiş. Bitme aşamasında bir aylık bir işlemimiz kalmış burada. Ondan sonra bitecek. Manzara mı istiyorsunuz? Buyurun bakalım. Gelin şöyle manzaraya doğru gidelim. Ondan sonra tekrar burayı tanıtmaya devam edelim arkadaşlar. İşte manzara bu. Akbük ayaklarının altında. Manzaramız. Şöyle duralım. Vallahi Akbük koyu tamamıyla ayaklarının altında. dört artı bir açık mutfaklı çok güzel bir villa. Burası daha bitmemiş arkadaşlar. Fiyatımızı baştan söyleyelim kimseye korkutmadan. üç yüz doksan yedi metrekare arsa içerisinde fiyatımız yirmi bir milyon beş yüz bin Türk lirası. Akıllı sistem bir ev arkadaşlar. Akıllı sistem daha bitmemiş. Israrla sonu söylüyorum, bitmemiş. üç yüz doksan bir metre, üç yüz doksan yedi metre özür dilerim. Arsa üstünde kurulu bir villamız. yirmi bir milyon beş yüz bin Türk lirası arkadaşlar. Buradaki korkuluklar, cam korkuluklar gelecek. Buradan havuz full infinity, yani full deniz manzaralı. Önünüz hiçbir şekilde kapanma şansı yok. Kesinlikle önünüz kapanma şansı yok. Yol buradan geçiyor. Buranın altından geçiyor yol. Altımızda zaten villalar var. Burada İrlandalıların villaları, iki tane böyle. İrlandalıların villaları. Bundan sonrası zaten e, imar zaten yol olduğu için önü kapanma şansı yok. Ben manzara seviyorum. Ben böyle güzel bir manzara izlemek istiyorum. Oturduğum yerde benim önüm kapanmasın diyorsanız tam da doğru bir villa burası arkadaşlar. Tam da doğru bir villa. üç kattan oluşan bir villamız bu. Daha tam olarak bitmedi. Bitme aşamasında yaklaşık burada bir ve bir buçuk ay bir işimiz kalmış burada. Bittikten sonra zaten tekrar çekim yapmaya geleceğiz. Havuzumuz daha bitmemiş. Hani hazırlanmış. Daha seramikleri falan e, başlanmamış. Yapan müteahhit arkadaşımız çok kaliteli yapan yerler var. Onun daha önce de yerleri tanıttım. Gerçekten işçiliği falan çok çok güzel e, yapıyor. O yüzden burayı kaçırmamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. üç yüz doksan yedi metrekare arsa içerisinde muazzam güzel bir villa. Bittikten sonra zaten göreceksiniz nasıl bir yer olduğunu, zaten kendiniz karar vereceksiniz. Burası gölgelik işte, e, burada oturup, şurada bile oturup denizi izleyebileceksiniz. Gölgelik, artık veranda mı diyorsunuz, nasıl bir şey diyorsanız. Havuzun etrafındaki şezlong alanlarımız çok geniş. Burada şezlonglarınızı koyup güneşlenebilirsiniz. Barbekünüzü yapabilirsiniz. Gün batımını burada oturup buradan yemeğinizi yerken gün batımınızı izleyebilirsiniz. Sabah kahvaltınızı burada yaptığınız zaman burada gölge bu tarafa geliyor. Güneş bu taraftan doğduğu için gölge oluyor. Havuz başında mükemmel bir kahvaltı yaparsınız arkadaşlar.
Fiyatımız belki insanlara abartılı gelebilir ama böyle konumdaki bir villanın tasarımı biliyorsunuz çok çok zor. Maliyeti zor, işlevi zor, e, malzeme çıkarması zor. İnsanlar çaba gösteriyor, emek sarf ediyor. Böyle güzel yerler inşa edip size sunmaya başlıyoruz arkadaşlar. İçeri doğru gidelim. üç yüz doksan yedi metrekare arsa içerisinde dedik. dört artı bir dedik. Burada ayrıyetten bir girişimiz. Burası normalde e, havuz, havuza düz çıkan salon diyelim. Mutfak gelecek buraya. Şöyle bir mutfak gelecek. Buraya ayrıyetten bir oda, artık giyinme odası mı nasıl yaparsanız size kalmış olan bir şey. Çünkü e, zamanla yavaş yavaş o olacak. Burası büyük bir genişçe bir banyo burası. Genişçe bir banyo, bayağı bir ferah şey gibi olmuş, hamam gibi olmuş biliyor musunuz? Burayı hamam yapabilirsiniz aslında. Gerçekten hamam e, eşliğinde güzel bir şey yapabilirsiniz. Burada zemin kat, yani havuzda. Bu aslında bodrum katı olarak geçiyor. Buradan bodrum katı geçtiği için havuza direkt çıkış oluyor. Asıl ana giriş yukarıdan. Burası bir salon, mutfak, bir de küçük bir oda var. Yukarı doğru çıkalım. Asıl girişimiz burası. Şuradan gelelim, ana kapıdan gelelim, ondan sonra içeri doğru gidelim. <clears throat> Bizim asıl ana girişimiz buradan. Buradan ana girişimiz. Araç park yerimiz de oradan. Buradan bile giriş yaptığınız zaman burada deniz manzaranız gerçekten çok güzel. Peyzaj alanımız mevcut. Burada istediğiniz ağaçları ekebilirsiniz. Burada da ayrıca bir peyzaj alanımız mevcut. Orada toprakla doldurmuş. Çimlenecek bunlar. Tamamen hepsi çimlenecek. Ondan sonra verilecek. Burası da aynı şekilde yine bir peyzaj alanımız. Bu balkondan, yani bu odada, mutfaktan bu balkona böyle bir balkon tasarlanmış. Bu balkondan da tabii ki deniz manzaramız mevcut arkadaşlar. Ee, taş duvarlar işçiliği çok güzel. Bu duvarların üzerine zaten e, ferforjeler gelecek. Böyle desenli, lazer kesimli ferforjeler gelecek. Dışı mineral sıva, böyle uzun e, camlarla tasarlanmış. Bunlar da daha sonra tabii ki temizlenip teslim edilecek. Burası da asıl salonumuz burası.
Buraya ne gelecek? Şömine gelecek. Şuraya çok güzel bir şömine tasarlanıyor, hazırlanıyor şu anda. Buraya gelecek. Onu da hazırlığını şu an yapıyor. Burası bizim salonumuzun balkonu. Buradan bile baktığınız zaman gerçekten deniz ayaklarınızın altında. Önünüz yeşil ve deniz. Çam ormanı ve deniz. Arkadaşlar Akbük'ü burada tamamıyla böyle sanki avucunuzun içinde böyle hepsini görebiliyorsunuz. Buradan Didim'i çok güzel görebiliyorsunuz. Bak Didim'e kadar görebiliyorsunuz. Burası bizim mutfağımız. Mutfakta burada ne gelecek? Buraya güzel bir desk gelecek. Ada gelecek buraya. Malzemeler siparişi verildi. Onlar tabii ki gelecek. Aşağıya gösterdik. Salonu gösterdik. Şimdi üst kata çıkalım. Merdiven boşlukları çok geniş. Çok geniş verilmiş. O yüzden sen kafana dikkat et, çarpma. Odalar gayet ferah. Burada bu birinci odamız. Burada bir tane odamız var. Bütün odalarda klima sistemleri hepsi hazır. Hepsi hazır komple. Akıllı sistem. Bilginiz olsun arkadaşlar. Akıllı sistem hepsi e, döşenmiş bu şekilde. Yol hem oradan geliyor, bir de yol buradan da geliyor. İki tane yol. Hem alttan geçiyor. Çift yol cepheli arkadaşlar. Buradan da yol var. Alttan da yol var. Bu bölgede istenen rakamlar nedir? Bu bölgede istenen rakamlar şu anda villa fiyatları yedi yüz sekiz yüz bin euro istenen rakamlar. Çok var çünkü burada. Ve satılıyor da. Burada bizim bir tane daha odamız var. Yani ikinci odamız. Hem buradan geniş bir cam var. Bütün kapı ve pencerelerde panjur var. Dışı mineral sıvalı. Yani mantolama yok ama mineral sıvalı. Bu şekilde vallahi Akbük böyle ayaklarının altında böyle insan böyle keyifli keyif alır buradan ya. Gerçekten keyif alır. Ben burayı çok sevdim. Tabii bittikten sonra şu anda e, bu şekilde biraz atıl görükür size ama bittikten sonra göreceksiniz. Ha, burası bir de ebeveyn banyolu. Onu, onu söylemeyi unuttum. Bu oda ebeveyn banyolu. Kendine ait banyosu var. Bu da üçüncü odamız. Üçüncü katın üçüncü odamız. Burada aynı şekilde yine ışık gelmesi için geniş bir cam pencere konulmuş buraya. Dediğim şekilde aynı full ama full deniz manzaralı. Yani yatak odanızdan full deniz manzara izlemek istemez misiniz? Tabii ki istersiniz. Böyle güzel bir ev her zaman gelmez. Burada bir tane daha banyomuz var, W C'miz var. Bu da hamam tadında yapılmış olan bir banyo. O da genişçe, güzel, kullanışlı. Arkadaşlar fiyatımız yirmi bir milyon beş yüz bin Türk lirası. Şuradan devam edelim mi? yirmi bir milyon beş yüz bin Türk lirası. Bölgeyi de zaten drone'da da göreceksiniz. Drone'da zaten açtı, gezdirdik. Bu şekilde buraya yine korkuluklar gelecek. Tabii koruması için şuraya korkuluk gelecek. Bu şekilde kalmayacak. Bilginiz olsun.
Ter çatısı beton, çatısı da kiremitte, izolasyonu çok çok sağlam. Hiçbir şekilde soğuk ve sıcağı koruyor. Ee, bölgede arsa metrekaresi şu anda bu bölgede arsa metrekaresi gerçekten çok çok pahalı ve böyle bir konumda bir arsayı gerçekten bulmak çok zor. Çok çok zor. O yüzden hani e, fiyat belki insanlar, birçok insana hani yüksek geliyor. Doğru, katılıyorum ama buranın maliyeti çok çok yüksek. Böyle bir yerin maliyeti, yapılışı hem zaman alıyor hem de maliyeti çok yüksek arkadaşlar. Fiyatımız yirmi bir milyon beş yüz bin Türk lirası. Bir buçuk ay içerisinde tamamen her şey teslim edilecek ve o şekilde verilecek. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.